Burası Dikili'ye bağlı Müsellim Deresi.
Anasını ağlatıyorlar.
Maalesef bildiğiniz zift akıyor. Yani burada lağım mı var, zift mi var, fabrika mı var, ne olduğu belli değil. Ve bu gördüğünüz gibi
Bankacılar sitesi var.
buradan resmen direkt olarak denize dökülüyor. Bildiğiniz simsiyah akıyor ve leş gibi kokuyor. Yani bu kadar güzel bir memlekette, bu kadar güzel bir diyarda, Dikili gibi bir yerde böyle bir manzara yani rezaletten öte. İnanın şu anda burada kokudan durulmuyor. Bildiğiniz lağım kokuyor. Hem de çok kötü bir şekilde. Sizler de büyük ihtimalle görüyorsunuzdur. Buradan da direkt denize dökülüyor. Hiçbir arıtma, hiçbir kontrol yok. Dikili'ye bağlı. Burası Müsellim Deresi. Yani bu kadar kötü, bu kadar iğrenç bir şey olamaz gerçekten. Dere bildiğiniz simsiyah. Yazık. Mutlaka buna ilgililerin bir el atması lazım. Ve yan tarafta sağda solda tarlaları görüyorsunuz. Büyük ihtimalle bu dereden sulanıyor bir de. Ve bunları insanlara yediriyorlar. Yazık.